Behlül? Ne zaman geldin?
Gece.
Ya hiç duymadım. Halbuki bekliyordum. Uyuyakalmışım. Elif nasıl?
İyi.
Ama sen iyi görünmüyorsun. Elif'in durumu seni epey hırpaladı tabii. Sen hala seviyorsun Elif'i. Öyleyse barışırsınız artık.
Nihal lütfen. Bunları konuşmak istemiyorum.
Aa, halam geldi. Bir şey mi oldu acaba?
Günaydın.
Günaydın Matmazel. Arsen Hanım geldi.
Ha.
Hoş geldiniz.
Ne oldu?
Babam nerede?
Sakin olun. Anlatacağım.
Neler oluyor?
Sakın telaşlanmayın. Bihter Bey kaza geçirdi. Merak etmeyin, durumu çok iyi.
Katya!
Firdevs Hanım, yemin ederim Bihter çok iyi. Adnan da yanında.
Çabuk beni oraya götürün ne olur, çabuk.
Ben arabayı çıkarayım.
Katya! Katya!
Tamam, sakin olun, ben yardımcı olayım size.
Ben de geliyorum.
Uzun zamandır seni üzecek, kıracak ne yaptım diye düşünüyorum.
Bir şey yapmadın.
Peki ne o zaman?
Lütfen.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Ne olduğunu söyle.
Yapma.
Yapma ne demek?
Adnan bırak.
Niye? Niye? Beni istemiyor musun artık?
Yapma lütfen.
Seni özledim Bihter. Seni özledim. Seni seviyorum.
Yapma. Adnan. Yapma.
Kalkma. Canın çok yanıyor mu? Su ister misin?
Lütfen. Adamın durumu nasıl?
Ameliyata aldılar.
Kurtulacak değil mi?
Evet. Lütfen düşünme bunları. İyileşecek.
İyi uyudunuz mu Bihter Hanım?
Evet.
İlaçlar gevşetti.
İz kalır mı?
Hayır, çok küçük bir sıyrık.
Airbagler korumuş Allah'tan.
Evet, verilmiş sadakanız varmış.